Merhaba sevgili komşularım ve kıymetli apartman sakinlerimiz. Bendeniz Can Temizlik Dünyası Mustafa Dirican. Daha huzurlu ve mutlu bir komşuluk ortamı sağlamak için günlük hayatta uymamız gereken bazı saygı ve nezaket kurallarını hatırlatmak üzere huzurlarınızdayım. Bugünkü nezaket kurallarımız güler yüzlü ve anlayışlı olmak. Gülümsemek iletişimin en güçlü evrensel dilidir. Komşularımıza sıcak bir gülümseme sunmak pozitif bir atmosfer oluşturacaktır. Herkesin farklı yaşam tarzları veya hassasiyetleri olabileceğini kesinlikle unutmamalıyız. Anlayışlı olmak küçük sorunların da büyümesini engelleyecektir. Bazen komşularımızın yardıma ihtiyacı olabilir. Bizde komşu komşunun külüne muhtaçtır derler. Empati kurarak ve anlayış göstererek destek olmak komşuluk ilişkilerini derinleştirir. Beklenmedik durumlar veya küçük aksaklıklar olabilir. Bu gibi durumlarda da yine sabır ve anlayışı elden bırakmamak gerekir. Sabır ve anlayış tüm gerginliklerin önüne geçecektir. Yine bir başka saygı ve nezaket kurallarında görüşmek dileğiyle hepinize mutlu günler diliyorum.